Yeri doldururuz, fazla kalabalık oldu mu almaz burayı, dışarı taşarız. Ama milyonlarca melek buraya gelir. Onlar da öyle oldu. Enbiya-i Murselin hazaratının ervahı o gece saf oldular ve Efendimiz onların ruhuna, ervahına namaz kıldırdı. Sonra Efendimiz'e bir iki tane tas getirildi. Bu iki tastan birinin içerisinde cennet şarabı vardı, öbürünün içerisinde de efendim süt vardı. Peygamberimize seç bunlardan birini dendi ama bilmiyor Efendimiz. O da sütü seçti. Hazreti Cibril dedi ki ya Resulallah, fıtrattan yana hareket etti ve sütü içti, birazını bıraktı. Sonra verdi. Cibril Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya Resulallah, eğer sen o şarabı almış olsaydın senin ehlin bozulacaktı, ümmetin bozulacaktı. Gelecek olan ümmetin bozulacaktı. Ama bozulmadı. Bir taife kıyamet sabahına kadar hak üzere bu ümmetten Allah'ın dinine hizmet edecek inşallah. Allah bizi onlardan eylesin değerli kardeşlerim. Kim onlar? Ehli sünnet ve cemaat itikadı üzere olanlar. Onun dışında bak neler bozuldu neler. Herkes İslam'dan bahsediyor. Hangi birinde İslam'ın ruhunu görebiliyorsunuz ki? Hangi birinde o güzelliği hissedebiliyorsunuz? Yok. İslam'dan bahsediyor, farklı şeylerle meşgul oluyor. Ama bir grup bozulmayacak. Ta kıyamet sabahına kadar hak din üzere Allah'ın dinine hizmet edecek. Bize düşen ne biliyor musunuz? Bu grubu bulup, o topluluğu bulup, o topluluğun içerisinde Allah'ın dinine hizmet etmek. O ehli sünnettir. Bu topluluktur elhamdülillah. Allah ayırmasın inşallah bu topluluktan. Son nefesimiz de dahil ayırmasın inşallah. Bozulmayacak, kıyamete kadar devam edecek bu hizmetler. İnşallah. Öyle diyor Hazreti Cibril. Onu seçtin. Eğer şeyi seçseydin cennet şarabını bozulacaklardı. Ama sen sütü seçtin. Yalnız ya Resulallah sütü tam içmedin, biraz bıraktın. Eğer tamamını içseydin o grup, ümmet, Müslümanım diyenlerin hiçbiri bozulmayacaktı. Birazını bıraktın, onlardan da bozulanlar olacak. Efendimiz ne buyuruyor? Benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak buyuruyor. İbrahim'in ümmeti yetmiş fırka olmuş. Musa'nın ümmeti yetmiş bir fırka olmuş. İsa'nın ümmeti yetmiş iki fırka olmuş. Benim ümmetim yetmiş üç fırka olacak buyuruyor. Küllühüm finnâr. Hepsi ateşte, Allah muhafaza. İlla vahide, biri müstesna. Onlar kim? Benim ve eshabımın yolu üzere olanlar. Ehli sünnet diyoruz. Çok çok dua edelim bu asırda. Bu itikad üzere yaşamak büyük bir nimettir. Bakın hadis-i şerif okuyayım sizlere. Peygamberimiz buyuruyor ki Ahir zamanda bir insan, Müslüman imanını muhafaza eder ve o sahih imanla Allah'ın huzuruna giderse Allah ona yüz tane şehide verdiği mükafatı verecek diyor. Neden? Çünkü bu asırda iman muhafaza etmek çok zor bir olay. Eğer yapabiliyorsan bunu, mükafatın da çok büyük olacak inşallah. Allah bizi onlardan eylesin. Efendimiz buyurdu ki, o zaman ey Cibril, getir o şeyi de, o efendim sütü yarım kalanı da içeyim. Onlar o bitti buyurdu Hazreti Cibril. O geçti artık. Ve kâne emrullah. Allah'ın emri yerine geldi, hükmolundu. Yani o bir defa olacak ve o şekilde olması lazım. İkinci bir tercih hakkın yok. O öyle olması lazım dedi ve böylece gerçekleşti. Sonra diyor ki, o Hacer-i Muallaka dediğimiz efendim Miraç kubbesi, o kubbe, o taş, havada durduğu rivayet olunan taş. Şimdi insanlar garip garip baktıkları için altını doldurmuşlar. Ama taş havada duruyor. Oraya bağlamıştı zaten Burak'ı. Peygamberimiz buyuruyor ki o özel bir taştır. Peygamberimiz o taşın cennetten geldiğini rivayet eder. Öyle söyler, öyle buyurur ve buyurur ki dünyadaki bütün tatlı suların kaynağı o taşın altındandır buyuruyor Allah Resulü. Bütün tatlı suların kaynağı o taşın altından gelir. Allah kanallarla yeryüzüne o suları oradan kaynatıyor. Ve oradan tabi yağmur suları da geliyor ama asıl ana kaynak o yeraltı nehirlerinin kaynağı o taşın altından kaynayan sular. Nasıl ki bir zemzem çölün ortasında bitmeden çıkıveriyor böyle, öyle mi? Deniliyor ki bütün dünyaya o zemzemi bağlasam borularla, bütün dünyaya o zemzem bütün dünyaya yetecek kadar çoğalır, bir dirhem eksilmez. Bir keramettir, bir mucizedir, bir kudret-i ilahidir bu değerli kardeşlerim. Bu sahranın altındaki, bu taşın altındaki su kaynakları da böyle. Allah suyumuzu daim eylesin inşallah. Büyük bir nimet o. Kul eraeytüm, görmüyor musunuz? İn asbaha mâukum gavran. Bir gün sabahladığınız sularınız çekilmiş. Allah muhafaza. Femen ye'tîküm bimâin ma'in. O kaynaklarından çıkan suları bir daha size kim verecek buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah muhafaza eylesin. Böyle akan kayalardan şelaleler, o güzelim bahçeleri oluşturan, o gözleri okşayan ve vücutları ferahlatan o güzelim sular Allah'ın bir rahmeti, bir nimeti. Allah nimetini üzerimizde daim eylesin. Efendimiz buyuruyor ki, Miraç geldi diyor oraya. Ben diyor öyle güzel bir şey daha görmedim diyor. Ölülerimizin ruhu onunla Allah'a arz edilecek. Onunla çıkacak. Yani o miracı biz de göreceğiz inşallah. Allah imanda daim eylesin. Ruh çıkınca o miraçla alacak, melek götürecek. O taşın üzerine miraç asansör demek. Kubbesi altından, direkleri gümüşten, yakuttan, envai çeşit süslü bir miraç, bir vasıta. Burak oraya kadar getirdi. Ondan sonra miraç denilen o manevi asansörle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam seyahatine devam edecek. Ve onun içine biniyorlar, beraberce semaya uruc ediyorlar. Bir deniz gördüm ki bizim bu denizlerin çok ama çok büyüğünde diyor Efendimiz. Yeşil bir denizdi. Onu sordum diyor çıkarken. Bugün bilim belli gezegenleri keşfetmiştir. O belli gezegenlerin dışında şunu söyler. Feza bir nihaye der. Sonsuz boşluk der. Halbuki ne diyor bilim adamları yine? Yaratıldığı günden bugüne henüz daha ışığı dünyaya gelmemiş yıldızlar var diyor. Hala ışığı gelecek. Yani yolda. Gelecek, henüz ışığı dünyaya gelmemiş yıldızlar var. Onun için o boşluk diyor. Burada bir şey yok diyor. Bomboş. Ama Kur'an öyle söylemiyor. Efendimiz buyuruyor ki bir deniz gördüm diyor. E hocam yukarıda deniz nasıl durur? E sen nasıl yukarıda duruyorsun? Senin döndüğün dünya bir şeyin üstünde değil ki. Yani bunu söyleyen insan cahil insandır. Dünya da boşlukta dönüyor. Aynı şey. O da orada duruyor. Mevla durduruyor. Bir deniz gördüm. Yeşil bir deniz. Sordum bu niye böyle? Dedim Hazreti Cibril'e. O da şöyle buyurdu. Ya Resulallah, eğer bu denizle Allah güneşin ışıklarını süzerek arza vermeseydi bütün mahlukat yanardı diyor. Süzgeç ihtiyacını efendim gideriyor bu deniz, onu yapıyor diyor. Ve birinci kat semaya geldik. Oranın vazifeli bekçisinin adı İsmail isminde bir melek diyor Efendimiz. Kapıyı vurduk, oraya girdik. Kim dendi? Ben dedi Hazreti Cibril, yanındaki Peygamber Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. O geldi mi? Ona davet oldu mu? Sevindi. Açtı kapıları ve birinci kat semayı bizi gezdirdi. Deniliyor ki bütün yıldızlar, gezegenler birinci kat semanın üzerine konulsa dünya üzerindeki bir sinek kadar, bir zerre, bir yüsük kadar yer tutar. Böyle büyük bir yer, birinci kat sema. Orada efendim Hazreti Adem salavatullahi aleyh ve ala nebiyyina hazretleriyle müşerref oluyor. Hazreti Adem bana selam verdi. Merhaba bin nebiyyi salih.
Ey salih nebi, salih evlat, merhaba dedi ve bana selam verdi. Hazreti Adem'e baktım, yaratıldığı gündeki güzellik üzerineydi diyor. O yaratıldığı gün bir güzellik vardı, o hal üzereydi. Hazreti Adem, insanlığın babası, Allah şefaatine nail eylesin. E deniliyor ki canım ilk insanlar yamyam gibi çiziyorlar, olur mu? İlk insan Hazreti Adem işte. Yüz küsür dil biliyordu. Ve alleme Adem'el esma'e külleha. Bütün isimleri Adem'e öğrettik buyuruyor Cenab-ı Hak. Çocuklarının rengi farklı farklıydı. Ve yüz küsür çocuğu vardı. Hepsi ayrı dillerden konuşuyordu. Ve bütün insanlık o soydan türedi geldi bugüne kadar. Şu tesbihi yapıyordu. Sübbuhan, sübbuhan li Rabbil alemin ve ruhu kuddusen kuddusen li Rabbil alemin diye Cenab-ı Hakk'ı tesbih ediyordu. Ölülerin melek, e, ruhları ona efendim arz ediliyordu. Eğer o ölü kişi salih bir insansa yüzü gülüyordu. Allah'a hamd ediyordu. Salih evlat deyip o sağ taraftan arz ediliyordu. Eğer ölen bir kişi gayrimüslim ise, kafirse sol taraftan arz ediliyordu. Onun için de yüzü ekşiyor ve memnuniyetsizliğini arz ediyordu. E evladı bir parçası cehenneme girecek, onu biliyor. Bundan dolayı da memnuniyetsizliğini arz ediyordu Hazreti Adem salavatullahi aleyhi ve ala nebiyyina Hazretleri. Ve onunla görüştükten sonra değerli kardeşlerim diyor ki nehir gördüm orada, Nil ve Fırat Nehri diyor. Bakın dikkat edin hadiste Nil ve Fırat Nehri. Nil ve Fırat Nehri'nin kaynağı cennettir. Sidre-i Münteha'nın altından çıkar. İnde sidratil münteha indeha cennetül mevva. Sidre-i Münteha, daire-i imkanın bitip daire-i vücubun başladığı yerdir. Yani elle tutulup gözle görülen mekanın bitip elle tutulup gözle görülmeyecek yerlerin, alemin başlandığı noktadır. İnde sidratil münteha indeha cennetül mevva. Orada cennetül mevva vardır. Dört tane nehir kaynaklanır ondan. Kevser Nehri ve Rahman Nehri. Bu iki nehir manevidir ve görülmezler. Alır cennete akar ama nereye dökülür, sonu nerede biter o belli değil. Ondan dolayı manevi nehirdir. İki nehir daha çıkar oradan. Sidre-i Münteha'daki o ağacın altından, o da Nil Nehri ve Fırat Nehri. Onları gördüm buyuruyor Efendimiz. Ve hadis-i şerifte eğer Fırat'ta yıkanırsanız, eğer Nil'de yıkanırsanız suyun şeffaflığını ve yumuşaklığını hissedersiniz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ve sonra ikinci kat semaya geliyor. O uruç dediğimiz Miraç olayı devam ediyor. İnsan elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğinde birinci kat semadadır. Er-Rahmanir-Rahim dediğinde ikinci kat semadadır. İkinci kat semada Hazreti İsa ve Yahya aleyhisselam. Bunlar teyze çocukları. Hazreti İsa ve Hazreti Yahya. Hazreti Yahya yirmi dört yaşında şehit edildi. Genç yaşta. Bir melikin, bir kralın isteğine, istediği gibi fetva vermediğinden dolayı kendisini şehit ettirdi. Hazreti İsa zaten Yahudilerden çok çekti. Bu ikisi de Yahudiler tarafından. Biri şehit edildi, öbürü de ediliyordu ki Allah onu semaya ref etti. Ben rafa'ahullahu ileyh ve ma kateluhu ve ma salabuhu velakin şubbihe lehum. Onu öldürmediler, onu asmadılar. Onu benzetilen birini öldürdüler. Hazreti İsa semaya ref edildi. Cenab-ı Hak Kur'an'da Yahudilere buyuruyor ki: اَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنْفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Ne zaman sizin isteklerinize uygun hareket etmeyen bir Resul gelse, çoğunu yalanladınız, geçmişte öldürdünüz ve ferikan bir fırkayı da taktulun, öldüreceksiniz. Muzari sırasıyla geliyor. Yani gelecekte. Ulema diyor ki bu ayette zaten işaret etmişti. Allah Resulü'nün de mübarek canına Yahudiler kıymıştır. Ne buyuruyor son anında? O Hayber'de Yahudi kadının verdiği etin zehirini damarlarında hissediyorum buyurdu Allah Resulü. Ve onların zehirlemesiyle Allah Resulü iki üç yıl sonra şehit olmuştur değerli kardeşlerim. Ayet onu işaret ediyor. Bu iki peygamberle görüştü. Ve etbaından da etraflarında birileri vardı. Onlarla da merhabalaştı ve tekrar oradan yükselmeye devam etti. Üçüncü kat semaya geldiğinde orada Hazreti Yusuf vardı. Efendimiz buyuruyor ki, dünyada bugüne kadar gelmiş ve bundan sonra mahşere kadar gidecek bütün, arkaya bakıp durmayın ya, hanımlar yukarıda, hanımlar, hanımların olduğu yerde ses olur, niye yabancılıyorsunuz? Bu tarafa bakın. Sus desem daha çok konuşacaklar. Bildikleri gibi konuşsunlar. Ne diyeyim yani? Onun için bakmayın oraya. Yani onların konuşması beni meşgul etmiyor. Siz baktığınız zaman ben meşgul oluyorum. E ona alıştık biz. Onlar konuşur. Konuşacak zaten. Konuşmasa zaten şey olur, gariplik olur.
Yukarıda hanım var konuşmuyor. Allah'a bir sıkıntı var demek. Ama konuşuyorlar normal. Annelerimiz, kardeşlerimiz ne diyelim, Allah selamet versin hepsine. Allah hepsinden razı olsun. Konuşun. Evet. Üçüncü kat sema Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı efendim orada görüyor. Buyuruyor ki Efendimiz, dünyaya ta başlangıcından kıyamete kadar gelecek bütün insanların güzelliğinin yarısı Hazreti Yusuf'a verildi. Böyle bir güzellik olabilir mi? Allah verdi. Boşuna değil. İnsan şu kapıdan şuraya gidene kadar masanın başındaki bütün kadınlar parmaklarını keser mi? O güzellik olmasa. Şu kapıdan çıkıyor, şuradaki kapıya giriyor, o kadar. Odadan çıkıp odaya giriyor. Haşe lillahi ma hâzâ beşeran in hâzâ illâ melekün kerim. Allah'a yemin olsun ki bu bir insan olamaz. Bu bir beşer olamaz. Bu bir melektir dedirten böyle bir güzellik ona verilmişti buyuruyor Efendimiz. Onu gördüm. Tabii uzun mevzu, girmeyeceğim oraya. Ve onunla da merhabalaştı ve hayır duada bulundu. Dördüncü kat semaya geldi. Dördüncü kat semada Hazreti İdris vardı. yetmiş iki dil biliyordu. İşte semaya ref edilen peygamberlerden biri. Mısır'da yetmiş iki dil biliyordu ve kalemle ilk yazı yazan peygamberdir. Hazreti İdris Mısır halkını Allah'ın dinine davet etti. Beşinci kat semaya geldim. Orada da Harun aleyhisselam vardı. Altıncı kat semaya geldim. Orada da Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Hazreti Musa Efendimizle görüştü. Buyuruyor ki, beni görünce orada da yine aynı şeyleri söyledi. Şu gence dedi bir sürü şey verdim de dedi. Bunu benden üstün kıldın dedi. Orada da aynı şeyleri, tabi bu bunların arası çekememezlik haşa. Bizi aşar öyle şey değil bu. Ama bak sonunda ne buyuruyor? Çıkarken yukarıya doğru bana en sert davranan Musa'ydı. Fakat Miraç'ta bana en çok yardım eden Musa oldu buyuruyor efendim. Onun için ona çok salat ve selam getirin buyurdu. Allah şefaatine nail eylesin. Milyonlarca kez salat ve selam bütün peygamberlerin üzerine olsun inşallah. Onu da gördü, orada ağlıyordu. Sordu, neden ağlıyorsun? Cenab-ı Hak sordu, niçin ağlıyorsun? Ağladı orada. Ya Rabbi dedi, bunun ümmetinden cennete girecekler, benim ümmetimden cennete gireceklerden çok olacak buyurdu. Cennet ehli yüz yirmi saf olacak mahşer halkı.
yüz yirmi saf, cennete girenler yüz yirmi saf, bunun sekseni benim ümmetim olacak buyurdu Efendimiz. Kırkı diğer milletler, diğer insanlar. Ama sekseni benim ümmetim. O kadar çok. Biz de onlardan oluruz inşallah. Cennete giren insanlar olarak yedinci kat semaya geldi. Orada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı gördü. Yine onunla selamlaştı orada. Buyuruyor ki Efendimiz, onu gördüğümde Beyt-i Mamur'un böyle kapısına doğru yanaşmış orada duruyordu. Beyt-i Mamur, Mescid-i Haram'daki Beytullah'ın tam hizasında meleklerin kıblesidir. Beyt-i Mamur, yani aynısının Arş-ı Ala'daki yeridir Beyt-i Mamur. Oraya doğru şöyle sırtını koymuş ve